Kız kıza kal. İrem seni döverim artık ya.
İrem, insan bize hemen atar der ki arkadaşlar yorum like.
Like'layın. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kızlarla date ayarladık zibilyon yıl sonra ve ilk defa böyle bir, yani bu sene içerisinde ilk defa böyle bir şeye geldik.
Sonunda.
Sonra, sonra öğrendik ki arkadaşımız YouTube hesabı açmış ve bize haber vermemiş.
Dönem sonu buluşması.
Ve onu hemen zorbaladık biraz.
Biz de dedik ki evet ve sonra dedik <laughs> ve dedik ki bizi de at.
Çok kızdık ona.
Hepinize selam. Ee, sonunda eve geldim. Çok, çok uzun bir yolculuktu yani aşırı yoruldum. Bir de falan bindim. Hatta geçiyordu böyle bir buçuğa yakındı. yedi sekizi geçerken evdeydim. Yani çok yorgunum. E, valizlerim çok ağırdı. Beni çok zorladı. Taksiye falan binerken de çok zorlandım. Dönerken babam, hani buradan babam aldı da çok zorlu bir gündü. Otobüste de çok yoruldum. Yemek falan yedim. Biraz oturdum. Şimdi uyuyacağım sanırsam. Eşyalarım o kadar karışık ki nerede asla bir fikrim yok. Şu an annemin pijamalarını giydim. Ee, ama yüzümde güneş kremi falan var. Onları bir çıkarmam lazım. Cilt bakım ürünlerim nerede onu da bilmiyorum. Neyse kardeşimin odasından alırım. Onları kullanırım. Öyle bir konuşmak istedim. Size eşyalarımı göstereyim bir dakika. Bakar mısınız? Bir de sırt çantam var. Şu var. Bir de ekstra benim kendi sırt çantam var. Şimdi bunu buldum. Yüz yıkama jelimi. Ee, yüzümü temizleyeceğim ve yatacağım. Temizlik işine yarın, ay temizlik diyorum, bavul yerleştirme işine yarın gireceğim arkadaşlar. Çünkü çok yorgunum. Çok yorucu bir yoldu ve Çok yorucu bir gün oldu yani benim için. Bir de dün biz mangal yaptık ve dün uzun zaman sonra top oynadığım için kollarım böyle et kesmiş ve kollarım acıyor yani. Çok garip. Evde olmak o kadar güzel ki yani. Evimi, evimi çok özlemişim ya. Yani. Yarın bu arada, yarın gelir gelmez benim hayatım burada böyle iki x hızıyla başlıyor. Yarın da hmm, hızla devam edeceğim. Ne anlatıyorum ben? Yarın köye gideceğiz. Oraları çekerim inşallah. Çekince de gösteririm. Gözlerimi de yapayım. Yüzümü normalde kağıt havluya siliyorum ama şu an <laughs> burada yokmuş ve yani gidip onu bulması çok zor geldi bana. Bunu siliyorum. Normalde bunu silmiyorum. Ay, en tiksindiğim şey saç. Arkadaşlar annemin arabasına bakar mısınız? <laughs> Çok komik ama çok eğlenceli sürmesi. Şimdi döneceğim buradan. Yani bir tık güvensiz hissettiriyor çünkü şey gibi. Sanki böyle sağa sola savrulacakmış hissiyatı veriyor.
Hepinize günaydın. Ee, şimdi şu an aslında günaydın değil, saat on iki buçuk falan. Ee, ben evde olduğum için sabah yine erkenden uyandım. Ev şeyine girdik yani. Zeliş sen de göster kendini. Bu Zeliş benim küçük kız kardeşim. <laughs> Daha önce hiç görmediniz. Ee, şimdi bugün annemi almaya gideceğiz anneannemden. İkimiz beraber. Hatta kemerimi de takayım. Ee, Zeliş'le beraber annemi almaya gideceğiz. Öncesinde bir takıcıya gideceğiz. Ben küpe bakacağım kendime. Eğer beğenebilirsem bilmiyorum. Şunu alır mısın? Ay. Öyle yani. Şimdi yola çıkacağız. Sizle de bir konuşmak istedim. Dün en son neyi çektim hatırlamıyorum. Dün biz köye falan gittik. İşte köyde e, yaşlı ziyareti falan yaptık. Onları çektim biraz ama sonrasını hatırlamıyorum ne çektim ne çekmedim. Öyle şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an piknik yapıyoruz.
Mangal.
Kardeşim bir tane soğan istedim. Bir poşet soğan getir.
Mangal yapıyoruz, evet.
Şuraya getir.
Ben getirdim ya soğan.
Bugün bayramın ikinci günü.
Hey. Posta. Bundan geç.
Bak şeye bile
Ayakkabıdan giy.
Hmm.
Bu çiçeği biliyor musun Hasan?
Aa,
Hayır ben
Çok güzel açıyor.
ben anlamam çiçeklerden.
Ha, böyle yuvarlak yuvarlak açıyor.
İrem arıyor.
Ya.
Sen de konuş Özel.
Şöyle geçip.
Ben ne diyeceğim be ya?
Bak insanlar bak perde yapmışlar bak ama kenarlara.
Gözükmüyor. <laughs> Kalır bak. Harbi iyiymiş ama ya senin kılıf. Ne güzel sarmış yani.
Vlog çekiyorum.
Rümeysa, Rümeysa Denizhan.
Ay bu rengi de çok tatlı. Mesaj var.
Aa, evet.
Ondan sonra.
Buraya geleceğim.
Etraf çeksene.
Ayrı. Kokteyllerini gibi. Çalış Cemre. Bedava yemeğe vermem.
Abla biberlere, fasulyelere bak.
Komşular ekiyor.
Evet, ne kadar merak.
Benim favorim şey. Cebrail çatal da getir.
Çatal olmayan.
Cebrail.
Hayır bana yapma.
Kaşık getir Cebrail.
Şimdi limandan gidiyoruz. Teknenin, şey teknenin diyorum. Kapıyı açmasını bekliyoruz. Ve beach voleybol oynuyoruz. Çok güzel çekmiyor ama.
İrem Rümeysa bak şey, Rümeysa değil ha. Yeni mi?